Heh, başladı. Merhaba, bugün sizlerle beraber Mario Bros 3 oynuyoruz. Ama Mario Bros 3 dediğime bakmayın, bu aslında Mario'nun 4. oyunu. Şimdi neyse başlayalım. Evet, birinci levelden başladık. Hatırlıyor musunuz? Hatta ben bunu bir kere daha oynamıştım o videoda kanalımda. Bu ikinci bölüm şu an. Aha bekle. Mantar mantar mantar. Ye ye. Büyüdüm. Büyüdüm. Eser yok artık o piskilerden. Lan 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 lan. What? Oğlum bu büyüdüm mü sayılıyor? Bir büyüyorum bir küçülüyorum. Bu nasıl oyun? Evet. Super Mario Bros 3 oynarken yaptığım hatalarla. Bak artık şunu nasıl... Artık birisi söyleyebilir mi? Şunu nasıl açacağım birisi söyleyebilir mi? No. Bu arada arkadaşlar evde akrabalar var. Bu yüzden biraz ses çıkabilir. Akrabalar yine maksimum yaptığım anı. Yok. Tamam, bu videoyu babam izlerse biraz bana kızabilir. Hatta annem izlerse daha çok kızar. Hop. Ne oluyor? Aa, böyle mi açılıyordu? Kurbağanın kabuğunu alıp oraya fırlatıp onu öyle mi aç? Bak kendini kapatıyorum şu an.
Bıcırık.
Çok güzel.
Ne yapıyor? He?
Hop. Şimdi bak bu yaprağı alırsam uçabilirmişim.
Ne yapıyorsun Yiğit? Me.
İyi. Bir de bakın bu B'ye basınca bakın kuyruğa bak. Abi bir kuyruk vermediniz ya. Bir kuyruk vermediniz. Yiğit biraz sesini kısar mısın? Aha birinci bölümü geçtim. Aha buraya mı basacağım? Öyle mi? Ha, zıplayarak. Puh. Çiçek. Yiğit biraz sesini kısar mısın? Yiğit biraz sesini kısar mısın?
Sandalye getireyim mi? Pufta var burada.
He, pufta kullanır, tamam.
Şey, otur sandalyede.
Ah be. Ya suyun için sallamayacağım. Sallayayım mı kafayı? Sallayayım mı kafama? El mi sallayayım? Ne yapayım? El mi sallayayım? Sallıyorum. Tamam, birinci bölümü bitirdim. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Yay. İkinci bölümde rap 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 yapıyoruz. Rap rap.
Kabine yok değil mi Gizem sende?
Hop.
Heh, kuyruğumu geri ver. Kuyruğumu geri ver. Kuyruğumu geri ver bir adam. Verdi be. Adam gibi adam ha. Kuyruğumu geri ver. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı çıkıdı bı çıkıdı. Tamam neyse. Şimdi kuyruğumu dönüp sana vuracağım. Oo nasıl vurdum ama. Çok mu komik. Tamam güzel. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı. Arada kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı yapıyorum. Bak yine sana kuyruğumla vurabilirdim hadi. De vuramadım. O canavar az önceki. Tamam güzel. Evet çok güzel. Aa yıldız. Hadi be yıldız kaçtı. Ayını aa. Kuyruğumu geri ver. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı yapacağım. Neyse üçüncü bölümde belki kuyruğumu geri alabilirim. Ve mantar çıktı bunda da. Güzel. Belki üçüncü bölümde kuyruğumu geri alabilirim. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı yapacağım. Kuyruğumu geri ver. Kuyruğumu geri ver. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı yapacağım. Kuyruğumu geri ver. Burada kanalda bir kere oynadım. Daha önce söyledim zaten bunu bu videoda. Bu ikinci bölüm. Hop. Lan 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 çabuk. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı yapacağım. Ama dur şu bölüm bitsin. Heh, şimdi yapalım. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı çıkıdı bı çıkıdı. Çok güzel. Hadi be kuyruğum. Ya bir geliyor bir gidiyor, ben kuyruk anlamıyorum ki nasıl bir kuyruksa. Kuyruk dansı çıkıdı bı çıkıdı bı çıkıdı bı çıkıdı bı. Ve bunda da ne çıktı? Bunda da mantar çıktı. Bir can, bir up. Bir can çıktı. Bir canımız oldu, tamam. Devam. Hop, bu neymiş? Pick a box. It's all good. Burada sana diyor yardım edecek diyor, eşyalar var diyor. Bunları diyor geri diyor kazanmalısın diyor. Bakalım bana yardım edecek. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Tamam yeter bu. Çiçek, çiçeğim oldu. Çiçek ne işe yarıyor ki bilmiyorum. He biliyorum biliyorum tamam. Dördüncü level. Bu ne lan, kendi kendine yürüyor. Bu level kendi kendine yürüyor. Oğlum böyle level mi olur? Ne oldu? Bekle. Geçtim. Geçtim. Dördüncü leveli geçtim. Dördüncü leveli geçtim. Devam edebiliriz. Diyor ki bu diyor buradan diyor. Ha, tamam. Tamam bulmacalı bir level. Puh. Puh. Mantar. Mantarlı çiçek oldu.
Mantarlı çiçekli mantar. Mantarlı çiçekli mantar. Çok güzel. Mantarlı çiçekli mantar yaptık. Vallahi çok hızlı gidiyorum yemin ederim. Yemin ederim. Hop. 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 Yes. Hadi be. Hadi be geçerdik. Hop. Ben 4. leveli geçtim sayılıyor değil mi? Keloğlan gülüşü ekleyebilseydim eklerdim ama eklemem için CapCut gerekiyor. CapCut kullanınca da altta CapCut şey çıkıyor. Ben de sol altta mı sağ altta mı, ben sağ sol bilmiyorum, özür dilerim. Sağ altta mı sol altta mı sol üstte mi sol altta mı işte. Her neyse oralarda bir şey çıkıyor CapCut işareti. Ben de ona sinir oluyorum. CapCut'tan yaptığım belli olmamasını istiyorum Keloğlan gülüşü. Yani bu yüzden arkadaşlar efekt falan ekleyemiyorum. Yoksa gayet efektli, eğlenceli videolarım. Ne oluyor lan? Oğlum bu canavar. B, B, A. Start. Pause. Pause. B, B, X, Y, A. Select. Select. Select, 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 select. Select, select. Select, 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 select. Ama ne oluyor? Ne oldu? Şu an birisi X, Y, A. A, Y ile girdim. Ne oluyor? Korkuluyorum. Korkunç. Bebekler yapar yani. Korkunç. X, Y, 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 Y ile girmiştim. Y ile mi B ile mi girdiğimi hatırlamıyorum. Herhalde Y. Y, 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 Y. Y, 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 Y. Yes, girdim. Süper.
Ne oluyor? Ne oluyor şu anda? Bu kim? Kral. Kral Kupa. Kral Kupa. Bu kim? Üstüne mi atlayacağım? Üstüne atladım. Tekrar üstüne. Üstüne atlayamıyorum. Üstüne atlayamıyorum. Çok hareketli bu. Üstüne. Hayır. Atlayamadım. Beni en başa atma. Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Bak şimdi. Şuradan şöyle bunun kilidini açabilir miyim? X, Y, B. Yok. Kilidini açamıyorum. Aha ne oldu? Çiçekle girdim. Çiçekli bebek. Çiçekli bebek geliyor. Yuh. En başa attı. Tamam, kaybedersen video biter yeter. Çiçek olunca ne oluyor ama? Neyse, karakter renklendi. Ya kuyruk dansı yapardım kuyruğum olsaydı. Mantar. Aa çiçek. Bir tane daha çiçek. Oğlum iki tane çiçeğim. Çiçeğin ne işe yaradığını da çözeceğiz ama. Tamam, video bitti, video yeter yeter abi yeter ya. Kral Kupayı yenemedik. Bir sonraki bölümde yeneceğiz söz.